Uzay Pastanesi ve Geçit Şubesi'nde özellikle çok anılarımız var bizim. Ben iki çocuğumu da burada büyüttüm diyebilirim. Hafta sonları, özellikle anaokulundayken hafta sonları ve okul çıkışlarında buraya gelip arkadaşlarıyla hamburger yemeyi çok severdi. Sonra büyüdüler, doğum günlerini burada kutlamak istediler. Sonra daha da büyüdüler. Doğum günlerini başka yerde kutlamak istediler ama pastalarımızı hep Uzay Pastanesi yaptı. Bizim ailemizin buraya uğramak için çok sebebi vardır. Benim için milföylü pasta ve profiterol. Eşim için marşal ve dondurma. Kızım için muhlama ve limonata. Oğlum için Babaroski ve Babaroski. Çünkü eminim Bursa'da en çok Babaroski yiyen ve en çok seven çocuklardan biridir benim oğlum. Bizim bütün özel günlerimizde Uzay Pastanesi hep yanımızdaydı. Nişanlımızda, düğünümüzde, doğum günlerimizde, sevgililer günümüzde pastalarımızı biz buradan aldık. Keyifli pazar kahvaltılarımız, kahve sohbetlerimiz hep buralarda oldu bizim. Uzay Pastanesi eski bir kurum. 35 yılını biz birlikte geçirmiş olabiliriz muhtemelen. Biz burada bir sürü kişiyle tanıştık. Erdoğan abiyle tanıştık, Atilla abiyle tanıştık, Çiğdem'le tanıştık. Fikri abiyle tekrar burada yollarımız kesişti, nur içinde yatsın. Ve bir sürü adını şu an hatırlayamadığım personelle tanıştık. Ben yokken eşime, eşim yokken bana halimizi hatırımızı soran, çocuklarımızın sağlığının, keyfinin nasıl olduğunu soran bir ekip vardı burada hep. Veya çocuklarımızla geldiğimizde sen küçükken bunu yerdin, burada bunu yapardın dediğinde o karşılıklı yüzlerdeki tebessüm, bunlar tarif edilemez. Bunlar işte hep anı ve emek ve beraber oluşturduk. Hepsine buradan tekrar teşekkür ediyorum. Çünkü bir kurum ne kadar lezzetli ve kaliteli ürün yapsa da ekip işidir bu, emek işidir. Eğer ekibiniz güzel yüzlü ve tatlı dilli değilse tercih edilmezsiniz. Biz bu yüzden de burayı çok tercih ettik. Sen neler söylemek istersin Gökhan'cığım?
Valla ben de tekrar baştan başlamak isterim herhalde. Benim de uzayla tanışmam Altıparmak'ta Çağ Dil Okulu'na gidiyordum. Oradan kurstan çıktıktan sonra bir pasta alıp evimiz Muradiye'deydi. Oraya aldığım pastayla gidiyordum. Sonrasında Anadolu Lisesi'ni kazandım. Bursa Anadolu Lisesi'ne gittiğimde de Çekirge mağazasından alışveriş yapmaya başladım. Eşimin de söylediği gibi çocuklarımız olduktan sonra da çocuklarımızı burada büyüttük. Ve burada çocuklarımız büyürken yine Uzay ailesinin torunları da buradaydı. Hepsi beraber büyüdüler.
Erdoğan abi, Atilla Bey, Çiğdem ve rahmetli Fikri Bey'i ben de rahmetle anmak istiyorum. Çok güzel anılarımız oldu. Ne zaman arasak her şekilde bize istediğimiz ürünü istediğimiz dakikada getiren çok tatlı bir ekip var burada. Şimdi isimlerini sayamadığım ama çok değer verdiğimiz üyeleri farklı şubelerde de görme imkanımız oluyor. Bursa'nın her yerinde. Bursa büyüdükçe uzay da gelişti. Ben en çok uzayda hijyeni, temizliği ve her dönem değişen mimarisiyle her çağı yakaladığını düşünüyorum. Eşimin söylediği gibi favorim Marshall. Aynı zamanda dondurma da sağlıklı bir tüketiciyim dondurmada. Uzay için söyleyeceğim nice 50 yıllara diyorum. Uzay ailesini gönülden tebrik ediyorum.
Yollar yapıldı, batçıklar yapıldı, metrolar yapıldı, yollar kapandı. Biz bir şekilde Uzay Pastanesi'ne geldik. Biz gelemesek de onlar geldi. Her şey için teşekkür ederiz. Güzel seneleri olsun. Çünkü Uzay Pastanesi Bursa'nın tadı, tuzu. Ailemizin de öyle. Hepimizle güzel seneleri olsun. Menüler hep değişsin, yenilensin ama eskileri de unutmayalım, kaldırmayalım sevdiğimiz pastaları da. Burası bizim ailemiz. Severek geliyoruz. Söyleyecek, anlatacak çok şey var. Çok anı var gerçekten. Hani çok uzun yıllar var yaşadığımız burada. Yani her gün geldiğimiz oluyordu bizim. Haftada her gün çocuklarla buraya geldiğimiz oluyordu. Mesela okul çıkışlarında ilk günleri okulların çocukları okula bırakırdık. Nereye gidiyoruz? Kahve içiyor muyuz? İçiyoruz. Nereye? Uzay Pastanesi. Bazen bir saat sürerdi buraya gelmek ama o buraya gelinir, o kahve içilirdi burada. Bütün anılar, kahkahalar, bazen gözyaşları, önemli kararlar, işte bağlı olduğumuz derneklerin yönetim kurulları hep buralarda yapıldı. Hep de keyifle yapıldı. İyi ki varsınız, hep de var olun Uzay Pastanesi.
Benim de en güzel anım kendimi yapmışlar heykelden.
Aa, evet, şeker hamurundan kocamı yaptılar bana. Hala durur evde, sakladık biz onu, yaptırdık.
<laughs> Doğum günü pastamda ilk defa
Yani herkes arayıp beni dediler ki hani şeker hamurundan gerçekten Gökhan'ı yapmışlar. Bu kadar mı aynı olur? İnanılmaz yani. Hala da evimizde durur o, böyle bir özel şey yaptırdık.
<laughs> hala duruyor.